2016 senesinde hastanede bir ana doğum yapıyoruz Doğumdan hemen sonra ana vefat ediyoruz Vefat eden ananın kokusunu yavru duysun diye o yavruyu yeni dünyaya gelmiş o yavruyu anasının yanına getirdiler ve birçok kamera buna şahitlik yapıyor. Birçok insan şahittir bu meseleye. O yeni doğmuş yavru, o ölmüş anasının yüzüne yapışıyor, o elleriyle anasından tutunuyor. Ayırmaya çalışıyorlar ama zordur. Ve hıçkır hıçkıra yavru ağlıyor ama bir şey daha oluyor. Ağlayan yavru ama bir taraftan da ölen ana, ananın da gözlerinden yaşlar boşanıyor anadır ana. Ağlarsa anam ağlar. Gerisi yalan ağlar